Merhaba arkadaşlar, benim adım Talha Yılmaz ve arkadaşım Talha Beren Sökmen ile ve danışmanımız Filiz Kara ile Dahiler grubunu oluşturduk. Projemizin adı ise Yaya Geçitlerinde Yeni Bir Çözüm. Malum en fazla kazaların yaşandığı yerlerden birisi ise yaya geçitleridir. Arabalar duramaz ve yayalar çarpar. Bu yüzden biz de bir yeni bir çözüm oluşturduk. K- Arabalara kırmızı ışık yandığında araba engeli olan bir engel arabaların önüne çıkacak, bu sayede yayalara çarpamayacaklardır. Yayalara kırmızı ışık yandığında ise yaya engel olacak ve yola atlayamayacaklardır.
Havada asılı bulunan her düz, bir düzenek olabilir. Yayalar geçerken sürücü engeli yola inecek, yola inecek, yaya engeli havada asılı duracaktır. Benzer şekilde sürücüler geçerken yaya engeli yola inecek, sürücü engeli havada duracaktır. Tayland ve Hindistan gibi ülkeler yaya geçitlerine üç boyutlu yol çizgileri, tümsek veya çukurlar çizme, çizme yöntemlerini denemişlerdir. Böyle bir illüzyon oluşturarak sürücülerin hızlarını azaltma yöntemini dene, denemişlerdir. Bu çözümün bir noktadan sonra sürücülere alışkanlık yapacağı düşüncesiyle en azından farkındalık oluşturacağı düşünülmüştür. Projemizde kavşaklara veya yaya geçitlerine böyle bir proje kullanırsak
Kazaların
kazaların önüne geçebiliriz.
Teşekkür ederim.